Şırnak'ın Beytüşşebap ilçesinde teröristler tarafından düzenlenen havanlı saldırıda bir uzman şehit, bir uzman çavuş şehit oldu. Yine Beytüşşebap'ta P K K bir ambulans şoförünü tehdit etti. Güvenlik güçleri ve teröristler arasında çıkan çatışmada yaralıları almaya giderken ambulans, teröristler tarafından kaçırılan ambulansın şoförü tehdit, şey, te, tehdit edilmiş. Pardon, şehit edilmiş.
Ambulans istemiyorlar.
Evet.
İşte P K K'yı bütün Güneydoğu halkı böylece tanımış oluyor. Bak ambulans, doğum yapan hanıma gidiyorlar, şehit ediyorlar. Mesela bir Kürt kardeşimiz vuruluyor. Onu ambulans götürüyor. Onu da şehit ediyorlar. Ee, bir azgınlıktır var üstlerinde. Hükümet de açıklama yapıyor. Kazıdık bitti. Darmadağın oldular. Hadi geçmiş olsun diyor. iki bin kişiyi bitirdik diyor. E zaten toplam adamlar üç bin kişi. Yani buna nedir, neyin nesi bu anlamadım yani. Mahallelere giremiyoruz diyor. Seçim sandıklarını başka yere taşıyacağız. Böyle olmaz. Yani kıyıda köşede tek bir tane P K K'lı bırakmamaları lazım.